Herkese merhaba arkadaşlar. Esranınyemekkitabına, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizlere kahvaltıda ya da çay saatinde yapabileceğiniz peynirli maydanozlu kömbe tarifiyle geldim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz hemen videonun altında bulunan abone ol butonuna basar ve bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. İlk olarak bardağımın içerisine bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve yarım çay bardağı kadar su ekliyorum. Karıştırıyorum, kapağını kapatıyorum. on dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu arkadaşlar mayamız. Artık mayamız aktifleşti. Hamurun yapımına geçebiliriz. Kabımın içerisine bir miktar un ekledikten sonra üzerine aktifleştirdiğimiz mayayı döküyoruz. Daha sonra un ile mayanı şöyle el ile karıştırıyorum arkadaşlar. Bu tarifte toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar. iki su bardağı da su kullandım. Mayayı aktifleştirirken arkadaşlar kullandığımız su da iki su bardağının içerisine dahildir. Yani tarifte tamamen iki su bardağı su kullandık arkadaşlar. Tarifimde kullandığım bütün malzeme listesini alt kısımda bulunan açıklamalar bölümüne ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle azar azar unumdan ekliyorum. Elimle karıştırıyorum arkadaşlar. Hamurum hafif bir cıvık kıvama geldiğinde tuzumu ilave edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unu azar azar ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Daha sonra toparladıktan sonra tekrar ilave ediyorum. Tarifte toplamda dediğim gibi beş buçuk su bardağı un kullandık. Elde edeceğimiz hamur yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ele yapışan bir kıvamda olduğunda üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Son olarak unumu da ekledim arkadaşlar. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım dediğim gibi. Hafif ele yapışan, yumuşak kıvamlı bir hamur olacak arkadaşlar. Borcamımın içerisinde unumu toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve toplamda beş dakika güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Tam olarak beş dakika hamurumuzu güzelce yoğurmaya dikkat edelim. Bu önemli bir püf noktası arkadaşlar. Daha sonra tepsimin içerisine bolca un serptim. Toplamda beş eşit parçaya hamurumu ayırdım arkadaşlar. Daha sonra içe katlayarak elimle yuvarlayarak beş adet bezemizi oluşturuyorum ve tepsimin üzerine koyuyorum arkadaşlar.
Her birini güzelce dizdikten sonra üzerine bolca un serpip poşetle kapatıyorum. Her tarafının kapalı olduğundan emin olduktan sonra üzerine bir de bez seriyorum arkadaşlar. on beş dakika hamurumuz mayalanırken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Toplamda yüz seksen gram lor peynir kullandım. yedi gram da maydanoz kullandım. Maydanoz miktarı tamamen size kalmıştır arkadaşlar. Maydanozun yaprak kısımlarını kullandım. Çok küçük bir şekilde kıydıktan sonra içerisine ekliyorum ve iç harcım hazır. Hamurum on beş dakika kadar mayalandıktan sonra hamurumdan ilk bezemi alıyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra tezgahımın üzerine iki tutam kadar un serpiyorum. Daha sonra tezgahımın üzerinde hamurumu açmaya geçiyorum arkadaşlar. Tezgahımın üzerine unu serptim. Bezeyi aldıktan sonra şöyle hafifçe üzerine biraz bastırıyorum. Daha sonra bir tutam kadar un serpip şöyle gezdiriyorum üzerinde. Merdane ile çay tabağından biraz büyük olacak şekilde açıyorum arkadaşlar. Açtıktan sonra üzerine dolu dolu olacak bir şekilde e, iç harcımızdan ekleyelim arkadaşlar. Şöyle orta kısımda toparlayalım. Hafifçe kaşığın ters tarafıyla da biraz düzleyelim. Daha sonra uç kısımlarını orta noktada birleştirelim. Uç kısımlarını parmak uçlarıyla biraz bastırın. Çok iyi bir şekilde birbirini kapatmasını sağlayalım arkadaşlar. Merdane ile yuvarlak olacak bir şekilde, oval olacak bir şekilde ya da kare olacak bir şekilde, bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Açabilirsiniz. Ben e, bir tanesini oval yaptım, gerisini yuvarlak yaptım. Yani tamamen tepsime sığacak bir şekilde açtım arkadaşlar. E, boyutu da tatlı tabağa kadar açtım arkadaşlar. Şimdi tepsimin kenarını, tabanını güzelce yağladım ve açmış olduğum bütün hamurumu tepsimin içerisine yerleştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde daire yapmadık, yuvarlak yapmadık. Kimi oval oldu, kimi kare gibi oldu, kimi yuvarlak oldu, hiç fark etmez. Tepside mayalanırken hamurumuz zaten kendi şeklini oluşturacak. Sonunda da göreceksiniz arkadaşlar. Tepsimizin üzerini örttük. Tam olarak yarım saat mayalandıktan sonra açıyoruz ve üzerine şöyle su gezdiriyoruz arkadaşlar. Su serpelim ve elimizle gezdirelim. Her tarafına yayılsın arkadaşlar su. yüz seksen dereceye alt üst ısıtmalı bir şekilde e, fırınımın en alt rafına sürdüm arkadaşlar. Toplamda kırk kırk beş dakika sonra tepsimi çıkardım. Görmüş olduğunuz gibi tepside kendi şeklini çok güzel bir şekilde oluşturdu arkadaşlar. Üzeri de nar gibi kızardı. Hemen sıcak sıcakken üzerine ben tereyağı gezdirdim arkadaşlar. Tereyağı da kömbemize ayrı bir lezzet katıyor arkadaşlar. Varsa evinizde az bir miktar tereyağı üzerinde gezdirin, tavsiye ederim.
Tarifim bu şekildeydi. Umarım izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir arkadaşlar. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Videomu izledikten sonra beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Videomu izledikten sonra fikirlerinizi, görüşlerinizi, düşüncelerinizi ve önerilerinizi alt kısımda bulunan yorumlar bölümüne bekliyorum arkadaşlar. Beni bu kısma kadar izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka lezzetlerde, başka tariflerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.